E'la, yüceler yücesi olan Rabbinin ismini tesbih et. Her bir ismiyle onu tesbih et. Eğer kul Allah'ı tesbih ederse, kendi nefsini tesbih etmeye zaman bulamaz, fırsat bulamaz. Kul eğer Rabbini hamd eder, Rabbini överse, kendini övmeyi bırakır, buna vakit bulamaz. Ne yana dönerse dönsün, Rabbinin veçhi oradadır. Ona hamd eder, onu tesbih eder, onu tekbir eder. Evet, Rabbini tekbir etmek de aynı şekilde Rabbinin büyüklüğünü, azametini kabul etmektir. Sübhanlığını kabul etmektir. Övgüye layık olduğunu kabul etmektir. Eğer bir kul Allah'ı kabul ederse, sübhanlığını, ekberliğini, hamidliğini kabul ederse, iman ederse, her anda ya onu tesbih eder, ya tevhid eder, ya tekbir eder, ya tahmid eder, hamd eder. Başka bir varlığı, varlığa hiç onu Allah'ın önüne koyup ona tesbih eder mi? Ona hamd eder mi? Onu tekbir eder mi? Ya da kendi zayıflığına bakmadan, küçüklüğüne bakmadan, yaratılışına bakmadan Allah'ın huzurunda kendini nasıl tesbih edebilir? Eğer Rabbini görüyorsa, Rabbine şahit olup şehadet ediyorsa, sübhanlığına, hamidliğine, ekberliğine eğer şehadet ediyorsa, nasıl övebilir? Övüyorsa, bu durumda evet sen ekbersin ama ben de biraz ekberim yani. Sen sübhansın ama benim de sübhanlığım var. Sen övgüye layıksın, hamidsin ama ben de övgüye layık der. Bunun sebebi iman etmediği içindir. Yani tesbihe, tahmide, tekbire iman etmediği içindir. Tevhide iman etmediği içindir. Öven, övgüye layık olan evet, Allah'tır. Bırak o seni övsün. Sen istediğin kadar kendini öv, bütün insanlar da seni övmüş olsun. Eğer Allah seni övmediyse, senin övgüye layık bir tarafın olmaz, bir işin olmaz. Ne kadar övgüye layık olursun? Fezkuruni ezkurkum. Beni zikredin, ben de sizi zikredeyim. Sen onu ne kadar övdün, o kadar övgüye layık oldun. Sen ne kadar Rabbim Sübhan'dır dedin. Allah o kadar senin gönlünü temizliyor, tecelli ediyor oraya. Rahmetiyle, muhabbetiyle, isimleriyle senin gönlüne tecelli eder. Tecelli eden Sübhan olan Allah'tır.
Sen ne kadar onu tekbir ettin, Allah o kadar seni yüceltir. Kendi yüceliğiyle seni yüceltiyor. Her şey ondan. Yoksa kendi kendimize hayal kurmuş oluruz.